Sevgili yaylar, bu yıl pek çoğunuz hayatında büyük değişimler yaşayacak. Öncelikle yaşam alanlarınız değişecek. Bu durum belki bir boşanmayla da olabilir, belki de ailenizden daha uzağa taşınmakla ilgili de olabilir. Ancak bu yıl kesinlikle hayatınızda birisi yoksa eğer, bekarsanız hayatınıza birisi girecek. Ve bu dolu dizgin bir aşk serüveni olabilir. Aynı zamanda bazen de kalp kırıklıkları olabilir. Geçmişten gelen aşk hikayeleri olabilir. Bu yıl mali anlamda ailenizin desteği ve diğer insanlarla, yani ortaklarınızla kurmuş olduğunuz işler sebebiyle kazançlarınız artacak. Özellikle yılın ikinci yarısında mali anlamda kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Bu durum aynı zamanda ruhsal anlamda da sizi iyi hissettirecek bir etkiye sahip. Keyfini çıkarın.